Merhaba sevgili yarışseverler. 10 Kasım atamızın ölüm yıl dönümüne binaen kamuya açık programımıza hoş geldiniz. Umarım tahminlerimiz sizler için yararlı olur sevgili dostlar. Atamıza ne kadar teşekkür etsek, ne kadar minnet duysak gerçekten azdır. Onun çok önemli bir sözü var. At yarışları modern toplumlar için bir ihtiyaçtır sevgili dostlar. Biz de bu yolda elimizden geldiğince sizlere, topluma, atçılığımıza faydalı olmaya çalışacağız sevgili dostlar. Evet, yarın Adana 2. Altılı Ganyan'ı sizlerle paylaşacağım. Ben bugün bayağı biraz kafa yordum diyeyim, öyle söyleyeyim. Bu sebeple faydalı olacağımızı düşünüyorum. Birinci koşuyu, daha doğrusu ikinci altılı ganyanın birinci ayağına baktığımızda 11 safkanın meydandan çıkmak için 1400 kumda start alacağını görüyoruz sevgili dostlar. Tek tek bütün safkanların performanslarını, pedigrilerini inceledik. Ortaya koyulan dokümanlar ışığında bir süre geri alınan Pukka ile kardeş 8 numaralı Old Devil Moon Ankara'da 1200 kumda 1.17 koşan safkanlardan ayağına çabuk yapılı 3 numaralı Derya is the Queen yine 1.17 koşmuş. O sprinter yapılı o gün sonlarda çok etkili geldi Ferra Sultan. O günün 1.17'lisi sonrasında yine Adana'da yarış gören Mihri Eva ve John Balikorn'a kardeş Freedom Flower. 8, 3, 4, 7, 5, 2, 11'de çok sürpriz sevgili dostlar. Evet, ikinci ayağa geldiğimizde mesafe 1300, 12 tane safkan start alacak. Adana, İzmir'in 1200, 1300 yarışlarının ne kadar zorlu olduğunu biliyoruz. Çünkü düzlüğe iyi yerde dönemeyince çok güçlü safkanlar bile tabela dışı kalabiliyor. Koşu gidişatına baktığımızda Hışman in My Heart son yarışında sıfırı çektiğine bakmayın. O gün Tempesta Mia jokeyini düşürünce viraj dönülürken dışarı savrulmuştu. Bugün ön tarafta numara götürecek. Yine arkasında Serseri Hat ve Amandero, hatta King of the Rose, hatta Yavuz Erim gibi kaçaklar var. Yarışta belli bir sürat olacak kesin. Ben Heat Worker ve John Balikon iki yarış gördü. Bu tip yarışlarda inanılmaz sprintler atar sevgili dostlar. Bu iki safkanı çok önde görüyorum. Sonrasında Line Child, Kim Fatih, Tempest'e Mia diyeceğim. Üçüncü ayağa geldiğimizde mesafe yine 1300, yine tehlikeli bir mesafe ancak 93 handikap puanlı Hayalet Şehir. Safkan için hem rakipler az çok uygun hem de mesafe performansı olarak grubun üzerinde, ancak kötü koşarsa kim devreye girer derseniz öncelikle minik anne diyeceğim sevgili dostlar. Evet, dördüncü aya geldiğimizde bu koşuda iki tane safkan çok öne çıkıyor. Geçen hafta Onur Müdürü fotoya atamadık. O gün kafa atımızda hatırlarsınız. Şerdil de o gün çatımızda olan safkanlardan biriydi. Onur Müdür'ün hemen iki boy arkasından üçüncü 6. oldu yakın ara. Bu iki safkanı ben pistte çok farklı görüyorum. Özellikle Onur Müdür'ün ikiliden düşmediğini Adana'da belirtmek isterim. Ön tarafta King of Kartaca ve Cavalier Victory şeklinde bir gidişat öngörüyorum. 1-3'ten sonra sürpriz hanesinde 4 ve 7'yi dikkate alabilirsiniz. Evet, 5. aya geldiğimizde oldukça vasat bir grup. Şartlı 19, yani bir adıyla da maiden bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1800 çimde kazanmak için sahaya çıkacaklar. Ben 3 tane safkanı biraz daha önde görüyorum. My Charlie, sonrasında 11 numaralı Temperance ve Agnodis 1-11-6, sonra 3-5-4-7. Bu tip gruplarda her şey olabilir sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde bu koşuda iki tane kaçak var. Rıza Bey ve Dumrul. Dumrul Doğu illerinde çok başarılı ama Adana'da ben çok da etkili bir yarışını hatırlamıyorum. Bugün için sadece koşudaki sürate katkı sağlayacaklardı diye düşünüyorum. 4 tane safkanı ben çok şanslı görüyorum. Her daim Rockstar, Dağ Avcısı ve Zekai Bey diyeceğim. Evet, şablonumuz da bu şekilde sevgili dostlar. Buradan da ayıralım. Maalesef rakibi olsa da 3 numaralı Hayalet Şehri kurgu bankosu olarak ben önereceğim sizlere. Ancak at yarışı kurgusu yaparken sevgili dostlar rasyonel bir çözümlemenin ışığında kurgu yaparken farklı teklerle kurgu da denenebilir. Çünkü bu sizin biraz da beklentinizle alakalı, bunu unutmayınız ama her zaman rasyoneliteden çok da uzaklaşmamak gerekiyor. Evet, bunun dışında bu yorumun metnini de WhatsApp kanalımızda yayınlayacağız sevgili dostlar. Videonun altında linki var. WhatsApp kanalını takip etmeniz sizin için çok önemli. Ani değişiklikler olabiliyor, kampanyalarımız olabiliyor. Bazen 4 saatlik, 5 saatlik uygun fiyat kampanyaları yapıyoruz sevgili dostlar. Onun dışında zaman zaman çok önemli, çok özel ikililer paylaşıyoruz. WhatsApp kanalımızı takip etmenizde fayda var. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar diliyorum.